Yenilenmiş bir Badlands, Miramar'a geri dönüş, yeni silah kozmetik sistemi, yeni bir özel maç modu ve dahası 12.1 güncelleme raporunda bizleri bekliyor. Öncelikle Miramar sağlam bir iyileştirme ile geri döndü. 8x8 haritanın dokusu iyileştirilerek gerçekçiliği arttırıldı, genel bir arazi temizliğiyle ölçeklenebilen bölgelerin görülmesi kolaylaştırıldı. Işıklandırmayı iyileştirerek sıcak ve kuru atmosferi aktardık ve görsel gerçeklik seviyesini yeni haritalarımızdaki gibi yaptık. Güncellenmiş Miramar'da yepyeni bir arazi aracı olan ATV'nin yanı sıra yardım paketlerinde zırh delen güçlü bir keskin nişancı tüfeği ekledik. İki koltuklu ATV saatte 110 km maksimum hızıyla sadece Miramar'a özel. PUBG'nin ilk .50 kalibrelik silahı olan Lynx AMR, motosiklet gibi zayıf araçları tek atışla yok edebilir. Lynx normalde kurşun geçirmez BRDM camlarını bile delip araç içindeki oyuncuları vurabilir. Yeni materyal savar tüfeğinin dezavantajı sadece 5 atış hakkında olması ve tekrar dolduramaman. O yüzden akıllıca kullan. Bu Miramar'ın en büyük güncellemesi. Bu yüzden yeni ve geliştirilmiş Badlands hakkındaki görüşlerini bize bildir. Sıradaki silah kozmetikleri edinme ve iyileştirmede yeni bir yöntem. Silah kozmetiği geliştirme sistemi. Her sezonda geliştirilebilir silahlar adlı yeni kozmetikler getireceğiz. Fazla kozmetiklerini parçalara ayırarak elde edeceğin öğeler ya da G-Coin veya BP ile açacağın kaçak mal sandıkları ile geliştirebilirsin. Bu özel silahları ne kadar geliştirirsen yeni kozmetiğin de eklentiler, ölüm kutuları, animasyonlar, ölüm akışı ve çoğu görsel iyileştirmeler sayesinde o kadar havalı görünür. Bu silahlar için bir Battle Stat sayacı bile açabilirsin. Dilediğin gibi geliştirmeye başla. İlk geliştirilebilir silah Beryl. Kaçak mal sandıklarına bakmaya başla. Bir tane bul ve geliştirmeye koyul. Güncellemelerin devamında yepyeni bir yarış modu, maç öncesinde lobide yeni bir eğlenme şekli, normal oyuncular gibi iniş yapan geliştirilmiş botlar, dereceli 12. sezonun başlaması ve çok daha fazlası var. Tam ayrıntılar için güncelleme notlarına mutlaka bak. 12. sezon başlıyor. Birkaç silah kozmetiğini geliştir veya kendine yeni bir Lynx alıp Badlands'e tekrar iniş yap.